Vay vay vay. <laughs> elli kilo.
Gel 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 gel.
<laughs> elli kilo vardı.
Oo.
Aha de lan.
Aha. Adem aha.
Sigara nerede? Cebinde mi?
He, çantada da var.
Çantada kapalıydı.
Ya diyorsunuz ki bir de Erdal balık yakalamıyor. Erdal sizi seyrediyor.
Tabii.
He. Arka cebe bak.
Erdal çay yapsın, yemek yapsın. Yalnız balon bu kadar küçük göründüğüne bakmayın. Erdal büyük. <laughs>
<laughs> İbrahim abine bakın. <laughs>
Bendeki bakın.
Şöyle büyüklüğü de gösterelim. Dayımın.
Evet.
<laughs>
İbrahim. Çok şanslı geliyorsun balık.
Bu bizim kıyıda tuttuğumuz değil mi? <laughs>
Namussuz seni. Yedin mi? Bu ondan küçük. Kıyıda tuttuğumuz daha büyüktü.
Hiç sorma.
Ondan bir boy küçük yani. Ama aldık. Öteki yine de saplanmış. Yemin biri boşalmış bak. Aha, tamam. Kapat. Yiyelim gene iyicene bir İsrail.
Bir İsrail sazanımız daha.
Hı? Oo bu büyük. Baba baba. Ne lan?
Yayın mı bu? Ne bu?
Kasna. Kefal. Nereden yakalamışım görüyor musun? Bu sefer. Namussuzu bu sefer nereden yakaladık yani?
Değişik bir balık ya.
Aha da düştü.
Baksana. Ağza bak.
Kasna mı kasna kefal. Kefal dedikleri o işte yani. At onu suya.
Yanlışlıkla karnından tutmuş Erdal abi.
<laughs>
Erdal Usta gördün mü Erdal Usta?
Gördüm gördüm videoda gördüm. Kamerayı almışım yani bu sevinci.
Mesele o sallamadaydı Erdal Usta.
Evet. Beni bekliyor ya.
Tabii sen sallamadın bu pişmez.
Odun salla abi. Oo. İbrahim Usta nasıl?
Sallamadan pişmez. Harika.
Ve coşkuyu.
Doldurdun öyle. Keşke bir tutsaydık. Şey senin neydi? He ondan sık.
Ferhat abim de çayı yerliyor. Ne dersin Ferhat abi?
Bu hemen tutuşmaz böyle yoksa.
Al çayı yani.
Evet Erdal Usta salla bakayım. Oy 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 oy.
Biraz uzat. Odun ver.
Evlat abi çakmak sendeydi. Erdal abi çakmak sende mi?
Ben de çakmak var.
Bir baksana şunlara.
Al abi.
Al abi. TikTok mu sokayım?
Evet arkadaşlar. on yedi on bir iki bin yirmi Salı günü güneşli güzel bir havada yine arkadaşlarımızla bir balık macerasında sizlerle birlikteyiz.
Erdal abi sende yok diye.
Abdullah abi, Velat abi ve İbrahim abi ve
Erdal abi pense yoktu sende değil mi?
bende pense yok.
Pense.
Evet, kendimi de göstereyim şöyle.
Ya bunun solucanı yakaladı. Ben eşsiz.
Şimdi çekiyorum abi.
Vay. Ne diyor yani yanlış anlama ya.
İyi maşallah iyi.
Evet şunu alsana bir. Titreşimli Berat gibi.
Size şimdi Berat değil mi?
Ama küçük Erdal Usta değil mi?
Ya küçük müçük bak bak.
Değişik bir balık gibi geldi bana ama. Ha, gitti şeye soktu kendini. Göz çalının içine soktu görüyor musun?
Yok yok büyük ya abi.
Abi küçük olur mu ya? Babasından bir tane İsrail.
Ya alışmışız.
İyi iyi. Güzel.
Bir şey çekiyoruz bakalım abi. Ama çok büyük bir balığa benzemiyor.
Yo yo yayın.
Nedir? Oo, güzel bir yayın.
Yayın abi. Geldi bir yayın.
İyi. İyi bir yayın aldık Mehmet'im ya. Bunu salarız ya. Vay anasını sayın seyirciler. Neresine girmiş böyle ya? Baba dur, seni kurtarmaya çalışıyorum dur. Nasıl yuttuysan mübarek. Bütün iğneyi emcüklemişsin. Evet. Bir yayında bizden gelsin bakalım. Evet.
Aman avradı. <laughs> Gözüme su kaçırdı.
Evet Mehmet'im, bir yayın aldık ya. Canlı yayın.
Yeğenim videosunu çek yeğenim.
Ay maşallah.
Çektin mi yeğenim?
Siftah yaptık. <laughs> Bayağı da iyiymiş he.
Baba bir sazan lan.
Maşallah şuna bak.
İyi bir İsrail arkadaşlar.
Ne güzel balık ya.
Evet.
Oo, çok güzel balıkmış dayı bu. Kovamıza su doldur hemen. <laughs>
Güzel. Oltanı bırak. İki dakika yere. İbrahim abi, İbrahim abi benimkini baba baba baba.
Evet evet gördüm. Gördüm ama alması lazım.
O solcan, solcana vurdu biliyor musun?
Olabilir. Bu sefer zili mili sökmeden bir çarptıracağım onu. Tasmalayacağım. Bundan çok çekeceğim.
Şu mandallı olsa mandallı düşüyor da onlar düşmüyor.
Bir gelsin de görürüz bakalım. Bu gençlerin çayı ne oldu ya?
Vallahi bilmiyorum ki. Manzara bir harika arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bizim zil aldı onu, aldı aldı. Aldı onu, aldı aldı.
Aldım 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 aldım.
Aldı.
Aldım ama.
Aldın.
Gel gel.
İndir indir. Oltanın ucunu indir bana.
<laughs> Tamam tamam kaldı kaldı. Tamam bırak bırak bırak. Hiç sakin olma.
Evet. Evet arkadaşlar, İbrahim Usta İbrahim Usta bir sefer tasmaladı.
Tasmaladım ama.
Tasmaladı da şu sen ucunu bana biraz indir.
Sen onu al, sen onu al abi ya.
Ucunu bana indir abi. Sen onu bırak rahat. Hah, şimdi al.
Hay yaşa. Harikasın.
Şimdi al.
Balık büyümeye başladı abi. Vallahi büyüdü balık. <laughs> Büyük ama getiremiyorum, dur.
Büyük değil mi?
Yanaşayım biraz.
Gelir gelir gelir. Gelir. Kaydı durdurup şey yapayım istersen.
Yok, kaydı durdurma, kaydı durdurma, dur. Balık büyük çünkü.
Ben...
Gelirse görsünler. Şeye, şamandıralıya takılmasın diye şey yapamıyorum.
Ha?
Sen kaydı durdurma abi, balık büyük.
Büyük büyük gel.
Ben alacağım onu size, sen canını sıkma.
Gel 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 gel. Geldi geldi geldi. Oo iyi la.
Ya.
Nasıl bir yayın? Canlı yayın görüyor musun? Erdal Usta hazırladı, İbrahim Usta çekti.
Bebek ama ya. Bebek abi, bebek güzel ama.
Bebek mebek abi şuna baksana ya.
Ee, yakışıklı yakışıklı.
elli altmış santim var ya.
<laughs> Bak yüreğe gelmiş, gördün?
Yüreğim aldı.
Tabii. Var var, elli altmış santim bebek. Neyse gençler de görsün, salarız ondan sonra.
Kapatıyorum.
Kapat abi. Ben
Evet, Berat Ustamız Berat Ustamız aldı inşallah.
Salmadıysa alırız balık.
Ne aldı? Kızıl kanat aldı.
İyi kuvvetli bir kılıç canım.
İyi, kuvvetli bir kızıl kanat. Evet. İlk aldığımız kadar var Berat abi.
Bundan da büyük gibi.
Evet.
Ondan da büyük gibi. O sıcacık ya. Alalım kızıl kanatımızı.
Tamam abi.
Öyle mi?
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere canlı yayındayız.
Bebek. Bebek.
Yayın balığımız ortalama elli santim boyunda var. Ama biz bunu salıyoruz.
Tabii. Hadi güzelim, hadi yavrum, hadi biraz havanı al.
Biraz daha büyüsün. Hadi bakayım.
Hadi git büyü de gelirse sonra. Biraz enerjini al ama biraz enerjini al öyle git.
Toparlar şimdi, toparlar. Evet, canlanıyor.
Evet. Gel bakalım biraz böyle. Kendine geldi biraz.
Gider gider o.
Tabii.
Gider gider o. O şimdi kendine gelecek orada biraz. Dinlenecek ve kaçıverecek.
Doğada güzel bak. Kendi
Hadi git.
Gitmeye niyet yok. <laughs> Vazgeçti.
Oraya yattı kaldı orada. Hı hı. Yok öyle değil.
Yok yok, capcanlı ya.
Canlı.
Capcanlı da.
Canlı da kendine gelmeye çalışıyor. Nefes alıyor baksana.
Kendine geldi evet. Bir bakalım bir.
Gider gider o şimdi. O bak. Ee, gelecek gelecek o.
Hı, kendine geldi bak. Geldi balığı. Gider gider dinleniyor şu an. Şoku atlatmaya çalışıyor.
Evet gitti.
Hemen şok geçirdi.
Hani çekirdek yemedi bize İbrahim abi.
Hiç sorma, çekirdek getirdiydim ben.
Öyle mi? Bak bak bak, görüyor musun?
Gidiyor gidiyor. Gitti.
Evet bak, bak kendine geldi, nasıl gidiyor.
Gitti.
Git oğlum git. Haydi koçum. Olmazsa yani deneyelim önce.
Salarız ya.
Tabii tabii.
Bir deneyelim bakalım. Yo, var var ya.
Bakayım hele.
elli üç, elli üç, elli dört santim var.
Güzel salarız. İlk balık atılmaz.
Yok abi var ya. Var ya.
İlk balık atılmaz arkadaşlar.
İyi maşallah, iyi maşallah.
Yo,
Ama salarız küçük.
Güzel bir yayın.
uzun ya, baksana elli üç santim var.
Güzel bir yayın abi. Canlı yayın.
Canlı canlı nerede?
Sen abi kafanın kocamanlığına.
Kaçıyor hacı, kaçıyor.
Yakala hacı yakala. Ay maşallah dur.
Hacıya bak ya, kaçırıyordun hacı ya.
Yakaladın mı? Maşallah. Bakayım. Çok büyük.
Kuyruğundan kaldır Yasin.
Ben.
Hı hı.
Isırır mı?
Ne ısırır?
Evet.
Kuyruğundan kaldır.
Oh.
Hele hele dile hele. Kız canlı canlı.
Canlı hacı.
Bu ne hacı?
Sazan.
Sazan.
İsrail sazanı.
Aha.
Bir de yakında şeyim var.
Hacı ikinci balığı yakaladı. Helal hacı sana helal.
Ey maşallah hey. Görüyorsun.
Hacı ne zaman kızartacak?
Aşama aşama. Ay namussuz.
İkinci balık da girdi içeri, tamam.
Geliyor hacı bak.
Üçüncü balık da geliyor.
Bayağı baba hacı.
Ha, bayağı kuvvetliymiş bu.
Kuvvetli.
Aa, çok iyi oldu. Baba adam
O ne? Sazan mı o da?
Ha?
alırsak. Üç tane balık mı var onun içinde?
Şu bidonu bıçağla kesip aslında.